Böyle bir altı kumaştan böyle bir yelek yaptık. Şurada kumaş bir pantolon var. Şurada bir bayan gömleği. 2020 yılında KOSGEB destekli kendi iş yerimi açmaya karar verdim. KOSGEB'ten destek aldım. Yaklaşık bir 10-17 elemanla devam ettik, devam ediyoruz da. Sipariş üzeri çalışıyoruz. Firmalardan bize hazır ürün geliyor, onları dikiyoruz, firmalara gönderiyoruz. İzmir, İstanbul, Bursa, Elazığ, Diyarbakır bu gibi yerlere mal gönderiyoruz. Bu işimizi devam ettirirken bizim işimiz gereği yani kumaşlarımız fazla kalıyor, çöpe gidenler oluyor. Biz de bunları bir yerde stok yapıp hani neden geri dönüşüme katkı sağlamayalım diye düşündük. Bunları değerlendirdik. İlk başta yastıktan başladık. Yastık yaptık böyle. Araba yastıkları, büyük yastıklar, boyunluklar yaptık. Ondan sonra yelekle devam ettik. Yeleklerin de şöyle küçük atık kumaşları vardı. Onları işte 5, 10, 20 parçayı birleştirip bir yeleği ortaya çıkardık. Bu çalışmalarımız devam ederken hani ben böyle bayan olarak hepimiz evde ilkbaharda, sonbaharda hep böyle çöpe giden kıyafetlerimiz oluyordu. Hani bunu neden değerlendirmeyeyim dedim. Yani bu çalışmaların okul okumayla ya da üniversite mezunu olmayla bir alakası yok. Evde oturan bir bayan kardeşimiz de yapabilir. Mesela ben okul okumadım. İkinci sınıftan terkim. Ailem çok ısrar etmesine rağmen okumadım. Ama evde hep kendimi geliştirdim. Küçüklüğümden beri böyle yani bez bebek yapmayla, Eski kıyafetleri değerlendirmeyle uğraşıyordum. Dışarıdan aldım diplomalarımı. Mesleğimde kendimi daha fazla geliştirmek istiyorum. Devletimizden de destek bekliyorum. Yani benim gibi olan bir sürü bayan kardeşimiz var. Çalışamayan, evde çocukları olan, onlara da mesela buradan iş verip onlara da yardımcı olmak istiyorum. Yani ben bunu devam ettirmek istiyorum. Destek bekliyorum.